Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, eFootball iki bin yirmi iki oynayacağız arkadaşlar. Yani oyun gerçekten çok güzel. Şöyle gerçek adamla maça başlayalım. Online hızlı maç dedik. Şöyle maça git diyoruz. Şöyle, evet, rakibimiz seçilsin. Şöyle gerçek adamla oynayalım biraz. Evet, rakip aranıyor. Bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım gerçekten, yani burnumu çekiyorum. Şöyle, evet, rakip bulundu. Şöyle girsin. Yaz. Evet, Yaz diye biri çıktı. Herhalde Barcelona'da olsa gerek çünkü F C yazıyor yani. Neyse. Ee, bizim, bizim takımımız böyle görüyorsunuz. Onun takımına bakalım. Onun takımı da gerçekten güzel. Şöyle. Evet, tamam, başlayalım. İleri dedik. Ayarları seçiyormuş. Seçsin. Evet. Arkadaşlar bu arada yani uzun zamandır da ya daha hiç hiç gerçek adamla maç çekmemiştim. Biraz çekeyim dedim. Şöyle başlasın. Sesi çok açık değil, değil mi? Evet, başlıyor maçımız arkadaşlar.
Wherever you are, I do hope that you can join me in appreciating
Spikerimiz yine Galatasaraylıymış bu arada. Ben hiç bakmadım ona.
absolutely ideal for a game of
Evet, güzel. Galatasaraylı bir arkadaşımız geldi. Şimdi başlayalım. Lewandowski ile, dur tuşlarımız gelsin. Lewandowski ile maçımız başladı. Lacroix. Bu neyse artık. Oha. Tamam, Roberto al onu. Taç oğlum. Nasıl bizden çıktı ya? Evet. Bu arada benim takımım Lazio, görmüşsünüzdür. Evet şimdi. Ya yine başladı bunlar ya. Tamam, Lacroix. Iniesta. Tamam bak, hiç ileri çıkan var mı ya? Adam forvet geri doğru çekiliyor. Evet. Ondan onun kalecisi de hard. Bendeki kaleci de o. Geç ileri, tamam. Ha. <laughs> Adam çok kötü bir hata yaptı. Gol sevinci yapmayacağım. Evet. Çok kötü bir hata yaptın kardeşim bu arada. Galiba şey yapmak istedi. Orada direkt pasa basmak istedi ama istediğini yapamadı.
Much that this was in the script.
Beleş bir gol attık biz de. Şöyle Lewandowski vurdu ama kalecileri geçti, mükemmel çıkardı benim kalecim. Ben, bende de aynı kaleci var. Bu arada ben başka bir sağ bek almıştım. Onu oyuna sokmayı unutmuşum. Evet, Roberto Carlos köşe vuruşunu kullanıyor. Kullandı. Vurun ona kafayı. Vuramadık. Tamam, şöyle aldık topu. Tamam. Roberto tüh be. Şöyle aldık. Carvajal aldı. Carvajal pardon. Carvajal ne oğlum? Biz de sanki şey yapıyoruz. Tamam. Aferin lan, bu stoper çok iyi ha. Tamamdır. Çok iyi paslaştık. Ronaldo. Ronaldo! İkinci golümüzü attık. Gerçekten mükemmel oynadık. Rakip de güzel oynuyor aslında ama hata yaptı. Yani kötü oynuyor diyemeyiz. Gerçekten güzel oynuyor da hata yaptı biraz orada. Kaleci pas atmadı yani. Evet. Zico, Ronaldo, Lewandowski. Ronaldo'nun ileri çıkmasını bekliyoruz ama çıkmadı. Evet. Roberto Carlos yaptı ortasını ama uy, direkt lan. Carvajal yap orada bir plasını. Ya tam vuruyordum ama adam. Olsun. Delight. Tamamdır. Aa, da. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Burnumu çekiyorum o yüzden gerçekten. Yani. Dur. <clears throat> Evet, topu aldık. Şöyle attık Ronaldo'ya. Ronaldo attı Lewandowski'ya. Lewandowski attı, o da. Iniesta gidiyor ama offside. Neyse. Evet, offside'a düştük. Adam inşallah bu arada yenildi diye oyundan çıkmaz. Çünkü arkadaşlar maç boşa gidiyor yani o zaman. Ya yenmiş oluyoruz da. Yani bir yani anlamı kalmıyor yani, öyle, öyle söyleyeyim. Evet, Van Dijk'ı var. Güzel. Van Dijk gerçekten çok güzel bir stoper arkadaşlar yani. Herkeste bulunması gereken bir stoper ama maalesef bizde yok. Lewandowski. Cristiano. Ama oğlum hep offside olmaz ya. Hep de olmaz be. Neyse. Tamam, şöyle Zico orada bu arada direğe attı, nasıl attıysa. Neyse. Evet, kalecileri uzun oynadı mıydı, oynamadı. Bak yine bir hata yaptı arkadaşlar, orada gördünüz. Pas hatası yaptı. Cristiano Ronaldo. Uy, bir tane attık da ikinci. Üçüncü. Bu neydi be?
Creating a problem for themselves then, he was
Şöyle kalecileri aldı topu.
very nearly made.
Out tabii ki de biz dışarı attık orada. Pas oynayacak galiba. Bak nasıl tahmin ettim. Oyunu çözmüşüz ya.
Lazio are totally dominant.
Ronaldo bu sefer denemeyeceğim. Leva. Ama yeter ya. Yeter yeter. Yeter. Neyse öndeyiz biz. Hakem saçmaladı ama artık yeter bence. Tamam. Olsun, biz iki sıfır öndeyiz sonuçta.
Time and again they are
Bak yine offside der şimdi, bakma da.
into space.
Çünkü bize geçmedi. Bize geçsin yine offside derdi ona.
Pass has been well intercepted.
Allah'ım ya. Bak vallahi öndeyim diye bir şey demiyorum ama. Kaç kere oldu? üç dört kere offside oldu en az ya. Bıktık ya. Ben offside'lı bir şey mi seçtim? Salak bu hakem ya. Vallahi salak ya.
Roberto Carlos.
Vieira. Ya yine offside diyecek sandım. Maç bitmiş. Tövbe estağfurullah. İlk yarı bitti. Daha doğrusu ama. Rakip güzel oynuyor ama hatalar yapıyor arkadaşlar. Yani hata yapmasa belki de şu an sadece bir sıfır önde olabilirdim. O kaleciden orada şey yapmasaydı. Ama tebrik de yani gerçekten güzel oynuyor.
And we're off again.
Şöyle tamam aldık. Bak artık offside deme, yeter ya. Yeter ya.
Lewandowski out to the left.
Tamam, Iniesta gidiyor. Lan. Heh, faul. Tamam hocam, Roberto ile kullanacağız. Hocam Roberto. Hocam Roberto. Roberto Carlos'la kullanacağız. Duran topları kullanan.
The referee showed no hesitation in getting out
Lan Roberto nerede? Nasıl yetmiş dokuz ya? Roberto'nun burası mı?
penalty area.
Şöyle vurduk Iniesta'yla. Olmadı maalesef.
The keeper's equal to it.
Evet, onlardaki adam kırmızı kart görmüş arkadaşlar, bakın. Tam bakmadım oraya ben. Onların hani ben şu an iki sıfır öndeyim, onlar sıfır ya, bakın üstünde kırmızı kart var.
To lead the counter. Now it's Christian.
Kırmızı kart görmüş.
It's Iniesta.
Ah be.
Daniel Alves.
Iniesta'nın becere iş, becereceği iş değil ki zaten oğlum bu. Ya nasıl adam bize. Bundan top dışarı mı çıktı vay be. Oğlum topları bunlar ziyan ediyor ha bak. Top dışarı çıkıyor, yeni top veriyorlar. Ziyan ediyoruz topu. O dışarı çıkan topu atana kadar bana verseniz ne güzel oynarım ben onunla.
Tamamdır, attık. Şimdi Ronaldo. Lewandowski. Iniesta. Lewandowski attı. Mal ya.
Manager making themselves
Evet. Attık. Iniesta. Şöyle bir vurduk. Kaleci. Kaleci çıkardı. Iniesta üzüldü atamadı diye. Tamam. Şöyle şimdi <clears throat> bir köşe vuruşu geliyor. Şöyle vurduk. Ronaldo muydu? Kim o? Aa, gol oldu lan. Kim vurdu ona kafayı? Bir dakika. Lewando Lewandowski olmuş. Geç oğlum gol sevincini ya. Geç şunu. Bu arada orada başka birine çarptı. Lewandowski kafa vurdu da. Kalecinin ellerine çarpıp mı girdi? Anlamadım. Evet hiç. Aga. Adam maçtan çıktı lan. üç sıfır oldu. Adam maçtan çıktı. Yok, duraklatma menüsüne gitmiş. Çıktı sandım lan ya. Ben de şuradan oyuncu değiştireyim bari. Gücü azalmışlardan çıkarsam mı? Ne oldu lan buna? Lan adam oyundan çıktı. Rakibiniz maçı bıraktı. Aga be. Neyse, güzel maçtı. Rakibi ağlattık oğlum resmen lan. Neyse arkadaşlar, güzel maçtı ama rakip oyundan çıktı be. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda <laughs> gülesim geldi neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dur şu sağ bakayım sokayım da bari öyle şey yapayım. Hoşça kalın. Dur bakın şuradaydı. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın. <laughs> Rakip oyundan çıktı lan.